Eşit hacim bölmeli kaptaki birbirine karışmayan homojen K, L ve M sıvıları şekildeki gibi dengededir. K, L ve M sıvılarının kütleleri sırasıyla MK, ML ve MM olduğuna göre verilen ilişkilerden hangileri doğru olabilir? Her bir bölmeye ben V hacminde dersem, bakın K sıvısının kütlesi V çarpı DK, L'nin 2V çarpı DL, M'nin ise 2V çarpı DM olur. K'nın öz kütlesi en altta olduğu için en büyük, sonra L, sonra M olur. Şimdi verilen yargılara bakalım. Kütleler eşittir demiş. Kütleler eşit olamaz. Çünkü bakın L ve M'nin hacimleri eşit fakat öz kütleleri farklı olduğu için kütleleri eşit olamaz. Bir yanlış. 2. K'nın kütlesi M'nin kütlesinin iki katıdır. Şimdi M'nin kütlesi bakın 2V çarpı D olsun. K'nın kütlesi ise V çarpı mesela 4D olabilir. K'nın öz kütlesi 4D olabilir. Bu durumda K, M'nin kütlesinin iki katına eşit olabilir. 2 doğru olabilir. 3. K'nın kütlesi M'nin kütlesinin iki katından büyüktür. 4 değil de mesela 5 olursa K'nın öz kütlesi, çünkü öz kütleler hakkında bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla iki katından da büyük olacaktır. Üçüncü de doğru olabilir. Doğru cevap D seçeneğidir.